Evet arkadaşlar, yeniden hoş geldiniz hepiniz. Bugün önemli bir konuyu tartışacağız sizinle. Tercih zamanları. Üniversiteler açılacak ve harıl harıl öğrenciler tercih yapıyorlar. Peki bu tercihlerde nelere dikkat etmemiz lazım? Neler yapmamız lazım? Neleri düşünmemiz lazım? Önceliklerimiz neler olması lazım? Çok kısa bunlardan söz etmek istiyorum. Bugün yalnız bir konuğum var. Berkay Göksoy. Kendisiyle geçen sene bu tercih zamanlarında harıl harıl çalışmıştık. Kendi deneyimlerini de bize aktaracak. Berkay, biraz kendinden söz eder misin?
Merhabalar herkese, ben Berkay Göksoy. Ee, Yaşar Acar Fen Lisesi mezunuyum. Şu anda da Altınbaş Üniversitesi'nde yüzde yüz burslu olarak Hukuk Fakültesi'nde okuyorum. Geçen sene tercih dönemi açıkçası biraz zor bir dönemdi. Çünkü geçen seneki Y K S gerektiğinden, yani olması gerekenden biraz kolay olduğu için sıralamalarda çok yığılmalar oldu. Ve hani, e, kimse neredeyse beklediği gibi sonuç elde edemedi. Ve sonra ben de Metin Hoca'ya danışmaya karar verdim. Çünkü gerçekten de tercih süreci zor bir süreç. İşte ne yapacağım, nasıl yazacağım, ne yazacağım falan çok kafa karışıklığının olduğu bir dönemdi. Ve sonra biz de önce şunu yaptık. Ee, benim sıralamamı belirledik. Daha sonrasında sıralamama uygun olan üniversiteleri yukarıdan aşağıya doğru yazmaya başladık. İşte yakın olan üniversiteler.
O zaman ilk, ilk önce sıralamayı belirledik ve e, o sıralamaya girebilecek üniversitelerin bütün hepsinin listesini yapmıştık hatırladığım kadarıyla.
Aynen öyle. Evet. E- Evet, evet. Sıralamamızı belirledikten sonra o sıralama uygun olan bütün üniversiteleri bir kağıda yazıyoruz. O şekilde yaptık biz. Tabii bundan sonra ba- başka bazı aşamalar da var. Onları da söyleyeceğim. Yakın bütün üniversiteleri yazdıktan sonra bu arada sıralamaya göre yapıyoruz listemizi. Puanın çok bir önemi yok çünkü. Bunları yazdıktan sonra biz kaç üniversite yazdık? Benim sıralamama çok yakın işte mesela iki bin, üç bin aşağısı falan gibi nereden başlayarak sanırım yedi sekiz kadar falan o şekilde üniversite yazdık. En tepeye her zaman diyorlar ki iki üç tane hayal tercihi yapmayı unutmayın. Yani sıralamanızda çok çok uzak dahi olsa ne olur ne olmaz bir hayal tercihiniz mutlaka olsun. Yani bilmiyorum hiç gelen var mı bu hayal tercihi? <laughs> Bana gelmedi, keşke gelseydi ama yine de biz de yaptık. Daha sonrasında bu, e, aşağıda bu arada hayal tercihleri tabii ki istediğim üniversiteleri yazdım. Daha sonra aşağıda bu, e, geri kalan sıralamama yakın üniversitelerden de hani hiç istemedim, gitmek istemediğim üniversite olabilir ya da ne bileyim imkanları yetersiz olabilir. Bu şekilde üniversiteleri araştırdık. Bunları araştırmak için aslında artık, e, üniversitelere gidip gezmenize gerek yok. Bence bu mantıksız oluyor. YÖK Atlas diye bir site var. Zaten hemen hemen herkes biliyordur. Orada üniversitelerin neredeyse bütün imkanlarını görebiliyorsunuz. E, akademisyen sayısı, işte hangi yıl kaç öğrenci almış, okul ne zaman açılmış, sıralamadaki değişimleri falan gibi. Yani hatta, e, hangi cinsiyetten kaç tane öğrenci olduğuna kadar birçok bilgi yer alabiliyor.
Burada araya girmek istiyorum.
Oralardan bakmanız son derece yeterli.
Ee, pazarlamada şöyle bir mantık vardır. Ambalajı ne kadar güzel yaparsan o kadar güzel satarsın.
Evet.
Ve şu anda gördüğüm benim dışarıda üniversiteler de aynı şeyi yapıyorlar. Yani ambalaja dikkat ediyorlar.
Hı hı.
Üniversitede şu anda özel, özellikle özel üniversitede dış görünüşü, binası kötü olan üniversite ben görmedim.
Evet.
Hepsi böyle sanki e, plaza, aynen aynen.
Plaza gibi, otel gibi döşenmiş üniversiteler.
Hatta plazanın alt katında üniversiteler de gördüm ben.
<laughs> Üst katı işhanı falan gibi.
Aynen, üst katı işhanı, tamamen alt katını var.
İşte apartmandan bozma üniversiteler diyorlar ona.
Ee, önemli olan burada bizim neye dikkat etmemiz lazım? Yani bir üniversitenin kalitesini ne belirliyor?
Tabii.
Ee, bu konuda ben çok videolar yaptım aslında.
Kısaca böyle bahsetmek istersem üniversitenin kalitesini belirleyen içindeki hocalardır.
Evet, aynen öyle.
Dolayısıyla siz de bir üniversiteye gitmek istiyorsanız gideceğiniz bölümdeki hocaların kalitesini araştırmanız gerekir. Kalitesini araştırmak derken biliyorsunuz ben size söyledim, H indeksi çok önemlidir.
H.
Bölüm başkanından H indeksi de Türkçe'de doğru H indeksi deniliyor. Ee, onunla ilgili videom var, buraya linkini ekleyeyim. Ee, bölüm başkanından hocalara kadar H indeksine bakın. Eğer on beşin altındaysa bir profesörlerin H indeksi, bilin ki o gideceğiniz üniversitenin bölümü çok kaliteli değil. Bu iki kere iki dört. Ha, H indeksine karşı bazıları şey diyor, H indeksi sadece tek başına kriter değildir. Doğru, kriter değil. Örneğin e, Einstein. Einstein'ın H indeksi düşüktür. Ama siz Einstein olduktan sonra zaten kimse H indeksinizi de sormaz. Dolayısıyla biz avaraj dediğimiz ortalama bilim insanlarının e, ne kadar kaliteli olduğunu H indeksi anlıyoruz. Yoksa bir Newton'u, Einstein'ı e, o kategoriye koymuyoruz. E, dediği gibi Berkay'ın ilk önce sıralamaya baktık. Puan hiç önemli değil. Sıralama çok önemli. Sıralamada olabilecek tüm, tüm üniversiteleri yazdık. Fakat burada işte e, aslında sizin önceliğiniz de önemli. Çünkü her insanın önceliği farklıdır. Kimisi e, bulunduğu memleketten dışarı çıkmak istemez.
Kimisi illa özel ister, kimisi illa devlet ister.
Kimisi illa özel ister, evet. Kimisi de e, ya, e, ben başka şehirde okumak istiyorum der.
Tabii ki.
Dolayısıyla burada sizin öncelikleriniz ön plana çıkıyor. Bu önceliklerinize göre üniversiteleri artık elemeye başlıyoruz.
Evet. Yani bu biraz dediğim gibi kendi isteğinize kalmış. Şöyle düşün, hani ben bu üniversiteyi yazdım, işte atıyorum X şehrini yazdım ama ben buraya gidersem okuyabilir miyim? Ben buraya gidersem mutsuz olur muyum? Yani mutsuz olduktan sonra e, okumanın çok da bir anlamı yok gibi geldi bana açıkçası ve hani sevmediğimiz, istemediğimiz üniversiteleri ya da şehirleri çıkarttık. Daha sonrasında en alta sanırım bir dört beş kadar da her zaman olmazsa olmaz tercih e, şeklidir bu da. Garanti tercihlerimizi yazdık. Kesinlikle gelen, mutlaka gelen yerler işte. Bu mümkün olduğunca sıralamanızın altında olmalı, yani üstünde olmalı ki daha doğrusu yukarısında kalıyor, doğru. Orada olmalı ki garanti olsun yani olur da herhangi bir aksilik oldu. Olabilir yani, sonuçta olmaz diye bir şey yok. Üsttekilerden hiçbiri gelmedi. Yukarıdaki tercihlerinizden hiçbiri gelmedi ve garanti tercihlerinizden bir tanesi gelsin diye bunu yazmalısınız ki açıkta kalmamalısınız. Garanti tercihleri bunun için yapmayı asla ihmal etmeyin. Ben de e, yaptığımı hatırlıyorum. Sanırım dört ya da beş tane falan garanti tercihi yazmıştım. Zaten benim şu an gittiğim okulda benim sekizinci tercihimde ve hani onun altını hatırlarsanız kırmızı bir çizgi çekmiştik. En kötü burası gelir dedik. Yani en aşağıda burası gelir dedik.
Evet.
Çünkü bir kontenjan artışı vardı benim şu an okuduğum okulda. Ve hani sıralamama çok yakın olduğu için açıkçası en kötü ihtimalle oranın geleceğini düşünüyorduk. Öyle de oldu. Yani özellikle şeye de bakmanızı tavsiye ederim. Okullar kontenjan artışına gidiyorlar zaman zaman. E, kontenjan artışı olan okulların gelme ihtimali çok daha yüksek oluyor nispeten.
Bu çok önemli. Kontenjan artışına giden okulların gelme ihtimali çok daha yüksek oluyor. Peki mesela geçen seneki sıralamaya göre biz tercih yapıyoruz ya.
Hı hı.
Bu aşağı yukarı ne kadar oynuyor sence?
Ya açıkçası <laughs> ne yazık ki sanırım bunu kimse bilmiyor.
Evet.
Yani benim danıştığım çok deneyimli hocalar, rehber hocalar falan da dediler ki e, benim sıralamam yirmi iki bin dört yüz seksen beşte. Dediler ki on beş on altı binden itibaren sana gelmeye başlar işte. Çünkü hani önünde mezun kalacaklar var bazı sayısalcıların önünde. Mesela on beş bin küsürle falan Anadolu Üniversitesi Hukuk Fakültesi geçen sene alıyordu. Ben hani mesela oraların da geleceğini düşünüyordum ama gelmedi. Çünkü bu biraz da şeye bağlı. O seneki sınava bağlı. Mesela pandemi vardı. İnsanlar kazandı ama gitmek istemeyebilirler. Ben evde olacağım diyebilirler.
İşte bu sebeple aslında tercih çok önemli.
Mezuna kalabilirler. Evet, çok belirsiz bir durum ne yazık ki.
Ee, o dönemin koşullarını da göz önünde bulundurmamız lazım.
Kesinlikle.
Yani o tarihte ki mesela pandemi onlardan bir tanesiydi. E, ona göre de biz düşündük. Ve e, anladığım kadarıyla biz üçe ayırmıştık. Birincisi bölüm hayal tercihler dediğimiz bir iki tane hayal tercihimiz olacak. Ondan sonra gelmesini istediğimiz ama zorlayacağımız e, üniversiteler.
Şurada bir ekleme yapayım. Yani, e, hayal tercihten sonra işte gelmesi en zor olan bölümden, daha doğrusu en zor olan okuldan en kolay olan okula doğru garanti tercihlere kadar o şekilde gittik. Yani yukarıdan aşağıya gittik.
Evet.
Şey yapmadık diye hatırlıyorum. Mesela, e, sıralaması atıyorum. X okulunun sıralaması Y okulundan daha yüksek olsun ama ben Y şehrini istiyorum diye Y'yi daha yukarı yazmadık sanırım, değil mi? Yani sıralaması yüksek olan her zaman daha yukarı yazdık diye hatırlıyorum ben.
Aynen. Çünkü neden? Orada kaliteye biz baktık.
O da benim önceliğim yani. Mesela başka birinin önceliği şehirse o da o şekilde yapabilir.
Evet. Aynen. Deminki söylediğimiz gibi öncelik çok önemli.
Size kalmış.
Kişiye göre değişir o. Biz kaliteye öncelik vermiştik. Ee, ve ondan sonra bir kırmızı çizgi çektik. Ve garanti, yani bizim sıralamamıza göre garanti yerleşebileceğimiz üniversiteleri yazdık.
Evet, aynen öyle oldu.
Fakat burada yaptığımız bir şey daha vardı. Onu da söylemek istiyorum. Mesela garanti olsun veya diğer üniversiteler olsun tek tek. Burası geldiği zaman hadi burasının geldiğini düşünelim diye hayal ettik.
Hı hı.
Çünkü e, yazıyoruz bazen, yazmak kolay da onun gelebileceğini hayal etmiyoruz. Bu büyük bir eksiklik oluyor. Sonra geldiğinde aa diyebiliriz, ondan sonra pişman olabiliriz.
Evet, işte o şekilde gitmediğiniz takdirde de O B P puanınız yarıya iniyor. Yarıya kırılıyor eğer gidilmezse.
Aa, bu çok önemli. Evet.
Dolayısıyla hani, e, dediğim gibi ben buraya gidersem mutlu olur muyum? Ben bu şehirde okuyabilir miyim diye düşünmeniz lazım. Biz de ona göre zaten yapmıştık tercihlerimizi.
Evet, çünkü bazı tercihler vardı yaparken e, tutuyordu ama ben burada okumam dedi mesela Berkay.
Bazı şeyleri elemiştik.
Evet, o zaman o şehri tamamen eledik. E, ya da yine tutuyordu ama kalitesi iyi değildi üniversitenin. Onu eledik. Dediğim gibi tercih kendi öncelikleriniz ve tercihlerinize göre biz e, tercihlerimizi yapmaya çalıştık.
Evet. Hatta ben şey yapmıştım mesela, bütün üniversitelerin yanına işte farklı kalemlerle yazdım karışmasın diye. Profesör sayısını, doçent sayısını, doktor öğretim üyesi sayısını yazdım. Sonra kontenjanlarını yazdım. Yani hepsini böyle bir kağıtta, bir tabloda rahatça görebilmek için işte ona göre bunun üstünü çiziyorduk mesela. Bur-, bura olmaz işte akademisyen sayısı yetersiz, ne bileyim burada başka bazı faktörler var, sıkıntılar var. Yani bu herkesin kendi önceliği, okulunuzun imkanlarına da bakmanız lazım. İşte bu okul bana ne sağlayabilir, bu okul nasıl bir katkı sağlar bana, İleride nasıl çalışabilirim falan gibi düşünmek lazım biraz da. Yani dediğim gibi herkesin kendi önceliği, nasıl istiyorsanız o şekilde yapın ama bunları da ihmal etmemeniz gerekiyor tercih yaparken. Çok önemliler.
O zaman tercih yaparken şuna da e, güzel değindi Berkay. Bir kağıda yazıp Kuş bakışı bakmak gerekiyor ki çok rahat bütün üniversiteleri görebilirsiniz. Öyle tek tek yazmaktan ziyade hepsi bir kağıtta.
Evet. Her şey gözünüzün önünde olmalı.
Dolayısıyla elediğinizi kırmızıyla çizin. Elediğinizi kırmızıyla çizin, zaten e, ham bir e, güzel bir e, tercih listesi elinizde olacak sonuçta.
Evet. Şu uyarıda da bulunayım. Mesela okulların her şeyini detaylıca araştırmanız lazım. Biz mesela benim okulun hazırlığı olduğunu bilmiyorduk. Son gece ben, yani son gece değil de tercihlerimi yapacağım gece gördüm. Birkaç gün daha vardı. E, şeye, ÖSYM'nin sitesinde işlerken tercihlerimi baktım, diyor ki işte Altınbaş Üniversitesi'nde hazırlık vardır. Uyarı çıktı önüme. Ya hazırlık olduğunu bilmiyorum. Ben hemen seni aradım ne yapalım ne edelim falan diye. Ama tabii sonradan hazırlığı atladım. Okumama gerek kalmadı ama yine de bunları bilmeniz lazım. Çünkü sonradan okul geldikten sonra hazırlık olduğunu görürseniz büyük ihtimalle büyük bir şok yaşarsınız yani.
Evet.
İyi araştırmanız çok önemli.
Gerçi ben e, keşke hazırlığa gitseydin dedim. Çünkü hazırlık e, lisedeki İngilizce gibi olmuyor arkadaşlar. Orada İngilizceyi e, çok iyi bilen hocaların verdiği bir hazırlık. Dolayısıyla gerçekten iyi öğretiyorlar. Fakat Berkay'ın zaten İngilizcesi iyi olduğu için hazırlığı geçti.
Yani o sınavları atlayınca gerek kalmadı.
Onda gerek kalmadı. E, şu anda hukuk fakültesinin birinci sınıfı da bitmiş oldu. İkiye geçti.
Bitti artık. İki oldum. Kısmetse e, bu sene dahil üç senem kaldı artık mezuna.
Çömezlik şeyi bitti artık Berkay'ın. E, bu arada bir öğrenci kulübünüz var hukuk fakültesiyle ilgili. E, onunla ilgili de etkinlikler yapıyorsunuz zannedersem.
Evet.
Ondan biraz bahseder misin?
E, kulübümüzün adı Altınbaş İdeal Hukuk Kulübü. E, yani birçok farklı isimle bir araya gelip genelde haftada bir veya e, iki haftada bir falan program yapmaya çalışıyoruz. Çünkü sonuçta biz de öğrenciyiz ve bizim de akademik takvimimize uyduğu sürece yap- yapmaya çalışıyoruz. Her zaman önceliğimiz dersler. Yani alanında uzman çeşitli isimlerle program yapıyoruz. Avukatlar olur, hakim, savcılarla da program yaptığımız oldu. Mesela Metin Hocam'la da program yaptık. E, proje temelli yaşamayı mı anlatmıştım bize? Ne anlatmıştım?
Evet, proje tabanlı yaşama e, hukuk fakültesi e, ne verdim. Bunun dışında hani kendim fen bilimleriyle ilgilendiğim halde e, İlahiyat Fakültesine de vermiştim ben onu ve e, yararlı olmuştu.
Yani mesela ben de dedim ki hani e, yani Metin Hocam gibi bir imkanımız var elimizde ama hani nasıl program yapabiliriz diye düşündüm. Çünkü hani alanlarımız tamamen ayrı. Ben eşit ağırlıkçıyım, hukuk fakültesi falan. Arkadaşlara da sordum, ya olsun dediler, hani bir program yapalım mutlaka elbette konuşacak bir şeyler buluruz dediler ve sonuç olarak gayet de güzel program çıktı ortaya. Yani hani bir fen alanındaki uzman bir isimle hukuk fakültesi öğrencileri de gayet güzel bir program yapabildiler yani. Bunların hepsi de zaten bizim YouTube kanalımızda var, Altınbaş İdeal Hukuk Kulübü. Oradan da izleyebilirsiniz.
Evet, bunun dışında bir de e, bir YouTube e, videomu daha hatırladım şu anda. Üniversiteyi tercih yaptıktan sonra bu sene e, üniversiteye gireceksiniz. İlk sene özellikle neler yapmanız lazım? Bununla ilgili de linki yukarıya koyuyorum. E, çünkü bu da önemli. E, üniversite dediğimiz e, dört sene beş sene süren bir süreden bahsediyoruz. Ve inanın çok çabuk geçiyor. İşte bu dört beş senede Kendinizi donanımlı hale getirdiniz, getirdiniz. Ondan sonra hayata atıldıktan sonra zamanınız olmayacak. Evet. Çünkü işte para kazanma telaşı, aile kurma telaşı derken bir bakacaksınız, aa keşke yapsaydım, keşke yapsaydım dediğiniz birçok şey olacak. Onları lütfen listesini yapın ve üniversite yıllarında yapmaya çalışın. Sonradan keşke dememek için onunla ilgili videomu da izlemenizi tavsiye ederim bu arada.
Evet, gerçekten de bu bence çok önemli. Yani gitar öğrenmek istiyorsanız gitar öğrenin. Dil öğrenmek istiyorsanız dil öğrenin. Çünkü dediğim gibi üniversiteden sonra böyle bir zaman kolay kolay olmuyor. Benim de bazı yapmak istediklerim var. Bazılarını yaptım, bazılarını yapamadım. Yapmaya çalışacağım. Daha önümde üç yıl daha var nasıl olsa. E, bu, bunları ben de önemsiyorum yani bu konuda.
Toparlayacak olursak tercih yaparken bizim bölümümüze gelebilecek, yani sıralamamıza dahil olabilecek üniversitelerin listesini çıkartıyoruz. Üçe bölüyoruz. Hayal tercih dediğimiz ve e, olmasını istediğimiz ve aynı zamanda garanti girebileceğimiz yerleri ve ondan sonra önceliklerimize göre şehir olabilir bu, üniversitenin kalitesi olabilir. Onları tek tek eleyip ve tek tek düşünüp ben buraya girdiğim zaman mutlu olacak mıyım diye hayal edip eğer olmayacaksanız üzerini tamamen çizin ve bir listemizi e, finalize ediyoruz.
Evet, bu şekilde oluşturuyoruz.
Bunun dışında başka söylemek istediğim bir şey var mı bu tercihlerle ilgili?
Yani sanırım bu kadar. Ben bayağı bir konuştum zaten. Her şeyi anlattım.
Evet.
Daha bir şey yok.
Eğer sorularınız olursa yorum olarak yazabiliyorsunuz biliyorsunuz ve o yorumlarda Berkay da bizi takip ediyor.
Evet, hukuk fakültesiyle alakalı bir şey sormak isterseniz de hani bildiğim kadarıyla elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım.
O da cevap verebilir. Evet, bu tercih zamanları bu şekilde. Tercihlerinizi yaptıktan sonra üniversiteye ilk adımı attıktan sonra da yapacaklarınızı diğer videoda izleyeceksiniz. Çok teşekkürler katıldığın için.
Rica ederim, ne demek.
Gerçekten yararlı olduğunu düşünüyorum. Özellikle bu zamanlarda.
Evet, ben de.
Umarım e, dinleyiciler için de yararlı olmuştur.
Umarım evet, faydamız dokunur. E, Elimizden geleni yaptık. Çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Görüşmek üzere.